Ulusan.
Başlayın.
Günün ikincisi Enes Yıldız.
Hey!
Bravo Enes.
Bravo Enes.
Aferin oğlum.
Bravo.
Ve günün birincisi Poyraz Bor.
Bravo Poyraz.
Yine Eymen Çalhan'la Alp Burak Albayrak'ı da
Bravo Eymen.
Bravo Eymen.
Bravo Eymen.
buraya rica ediyorum. Nefis yarıştılar.
Sen de böyle geç Alp.
Çocuklar birinizi buraya birinizi oraya alalım. Evet, günün üçüncüsü Ahmet Akif Ulusan.
Aferin Akif.
Akil'in kardeşi bu arada. İki kardeş kupaları topluyor. Enes.
Aferin Enes.
Enes Yıldız.
Aferin koçum.
Önümüzdeki yıl Enes'i Ohvale Kupası'nda da göreceğiz. Motoru satın aldı ama babası ödeyecek mi bilmiyoruz.
Öderiz evvelallah. Helal sana Emo.
Evet, madalyalarını da aldılar.
Enes biraz yatır oğlum. Böyle baksın.
Kaldır.
Kaldır kaldır. Aferin Enes, göster şöyle.
Emo. Aferin oğluma benim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz çocuklar.
Tut önünü, tut önünü.
Dikkatlice. Hadi bakalım.
Gel. Çak. <laughs> Çak. <laughs> Gel. Gel.